Arkadaşlar merhabalar. Yine hareketli bir gündem var. Özellikle Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamalar gerçekten beni biraz korkuttu, ürküttü. Açık net olarak söyleyeyim. Bugüne kadar söylediklerimiz, İsrail'le ilgili dile getirdiklerimiz Bahçeli'nin ağzından net olarak ifade edildi. Peki Devlet Bahçeli ne dedi? Esasında söylediklerinin perde arkasında ne var? Suriye ile ilgili, özellikle İsrail'in çılgınlıklarıyla ilgili, ABD-İsrail ittifakıyla ilgili ve yeni önerdiği ittifak ne anlama geliyor? Bahçeli neden teyakkuzda olmalıyız? Her an her şeye hazırlıklı olmalıyız. Neden dedi? Gerçekten durum ciddi mi? Bizzat Bahçeli'nin ağzından çıkan sözlerle ifade etmeye çalışacağım. Şimdi değerli dostlar, elbette korkuya, paniğe gerek yoktur. Türk devleti alması gereken önlemleri alıyor. Bu önlemlerden bahsettim. Zira önümüzdeki dönem, yani kış ayı hızlı bir ay olacak. Onu söyleyeyim. Hareketli ve sıcak bir ay olacak. Bir mevsim olacak. Bunu ifade edeyim. Doğu Akdeniz'de, Suriye'de ve yine yanı başımızda Ukrayna-Rusya savaşında zaten Orta Doğu'da savaş devam ediyor. Katliam devam ediyor. Yani çok hareketli bir gündeme hazırlıklı olmalıyız. Zira artık Orta Doğu'da final yaklaşıyor. İsrail topyekün işgal girişimine başladığı Gazze'de işini bitirirse, tabiri caizse diğer bölgelere, yani Türkiye'yi hedef alan özellikle hamlelere başlayacak. Onu söyleyeyim. Bahçeli'nin söylediklerinden bunu anlıyorum. Şimdi değerli dostlar, Devlet Bahçeli, yani Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, seversiniz, sevmezsiniz, partisine oy verirsiniz, vermezsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ben ona elbette karışmam. Ben Bahçeli'nin devlet adına konuştuğunu düşünüyorum. Bunu da eleştirebilirsiniz. Yani sizden gelecek eleştiriler de başım gözüm üzerine. Ama bu konularda özellikle dış politika ve iç politika konularında Sayın Devlet Bahçeli'nin söylediklerini ve Sayın Hakan Fidan'ın söylediklerini ciddiye alırım. Yani devletin nereye gittiği, projenin ne olduğu, neyin içerisinde bulunduğumuz ya da nereye doğru gittiğimize dair önemli ipuçlarını veren iki efendim işte bürokrat ya da siyasetçi genel başkan. Şimdi özellikle bunların söyledikleri cümleler önemli. İkisi de, yani Sayın Hakan Fidan 13 yıl devletin en mahrem gizli, gizli bilgilerinin başında bulunmuş. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başkanlığını yapmış. Sayın Devlet Bahçeli de yıllardır siyasetin içerisinde, Milliyetçi Hareket Partisi'nin başında ve dolayısıyla devletin derinliklerinde olup bitenleri dillendiren kişi olarak biliniyor. O yüzden söyledikleri önemli. Şimdi bakalım ne demiş? Dedim ya, beni biraz ürküttü.
Sizlerin ürkütebilir ama asla karamsar olmanıza gerek yoktur. Dediğim gibi Sayın Devlet Bahçeli devletin bir takım önlemler alması için bunları ifade ediyor olabilir. Çünkü dediğim gibi devletin içinde olup bitenler, istihbarat raporları, efendim işte Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapmış olduğu görüşmeler, bilgi paylaşımı, bunların her birisi elindeki bilgilerin, belgelerin olduğunu gösteren işaretler. Şimdi diyor ki bakın İsrail, dikkat edin, İsrail bölgeyi tehdit etmektedir. Bütün bölgeyi tehdit etmektedir. Yani Orta Doğu'yu. Her türlü ihtimal üzerinde çalışılmalı. Bakın dikkat edin. Her türlü ihtimal üzerinde çalışılmalı. Son derece tedbirli ve teyakkuz içinde hareket edilmelidir. Yani diyor ki esasında beklenmeyeni bekleyin. Çünkü İsrail çılgınca hareket ediyor. Bir sonraki cümlelerinde bunu ifade ediyor. Çılgınca hareket ediyor. Kendinin boyunu aşan, kendi boyunu aşan işlere girişiyor. Dolayısıyla bu sadece İsrail'in gücü değil. İsrail'in arkasında asıl bir güç var. Önemli bir güçten bahsediyor ki bizimle aynı şeyi söylemesi de ayrı bir konu. Yani onu detaylarını birazdan anlatacağım. Ve her an her şeye hazırlıklı olmak zorundayız. Bu mesajı elbette vatandaşlara da veriyor ama asıl verdiği odaklar, verdiği yer devletin zirvesi ve bürokrasi ve aynı zamanda savunma sanayi alanında çalışanlar ve aynı zamanda askerimiz, polisimiz, neyse güvenlik birimlerimiz. Net olarak diyor ki tedbirli ve teyakkuzda olmamız lazım. Çünkü İsrail çılgınca hareket ediyor diyor. Ben buradan anlıyorum ki hani hep bahsettiğimiz olası bir İsrail-Türkiye savaşı olur mu olmaz mı? Yine bugün İsrail basınını taradım. Yine aynı şekilde her ne hikmetse olası bir İsrail-Türkiye savaşı yine İsrail basınının gündeminde, manşetlerinde. Bir akıl bunu ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyor. Bunu boşuna yapmıyorlar. Normalleştiriyorlar, alıştırıyorlar ve altyapısını hazırlıyorlar. O yüzden de bakın bu tür bir hamle, psikolojik harekat diyoruz biz buna. Bu tür bir hamle İran Savaşı'ndan önce de yapıldı. Yani İran-İsrail Savaşı'ndan önce de yapıldı. İran vurdu, vuracak, ne zaman vuruyor, senaryolar masaya yatırıldı vesaire derken bakın ne yaptılar? 12 gün süren bir İsrail-İran Savaşı izledik. Ve diyor ki Sayın Bahçeli ne zaman neyin olacağı belli değil derken de esasında Katar'ı işaret ediyor. Yani İsrail'in bir anda Katar'ı vurması, 10 uçakla vurması gerçekten de İsrail'in devlet aklı diye bir şey yok da aklını ayaklarının altına aldığını gösteriyor. O yüzden çılgın bir hamle yaparak Türkiye'ye karşı da aynı hamleyi yapabilir uyarısında bulunuyor. Benim anladığım bu. Devam ediyor. Diyor ki Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Katar'da bir toplantı yapıldı. Hem İslam İşbirliği örgütü üyesi devletler katıldı, hem de Arap Birliği, Arap ülkeleri, Arap Birliği zirvesi aynı anda yapıldı ve olağanüstü toplantı olarak geçti. Fakat sonuç bildirgesindeki 25 maddelik bir sonuç bildirgesi yayımlandı. O bildirgede maalesef kınamadan öteye gidilmedi. Şimdi bazı arkadaşlar bugün yapmış olduğum analizde diyor ki hocam bir yandan bir şey yapılmadı diyorsunuz, bir yandan da diyorsunuz ki o toplantı bir takım güzel şeylere vesile oldu. Evet, o toplantıdan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani sonuç bildirgesine bakarsanız kınamaktan öte bir şey yok ama bir şeye vesile oldu. Yani o toplantıdan bir şey çıkmaması ders alınmadığı anlamına gelmez. Dersler alınmış ve ikili anlaşmalar yapılıyor. Yani İslam ülkeleri arasında barışmayan, bir araya gelmeyen iki ülke ya da ülkeler bir araya geliyor. Mesela İran, Suudi Arabistan, mesela Pakistan, Suudi Arabistan, efendim İran, Katar, İran, Birleşik Arap Emirlikleri. Bunlar kendi aralarında artık birlik beraberliği ve aynı zamanda savunma işbirliğini konuşuyor. Yine ortak NATO'dan bahsediyorlar. Yani Arap NATO'sundan bahsediyorlar. Bu da önemli, kıymetli. Yani bir musibet bin nasihattan iyidir sözü burada geçerli. İşte Sayın Devlet Bahçeli diyor ki Katar toplantısı önemliydi ama sonuç itibariyle sonuç vermemiştir. İsrail için somut bir adım atılmamıştır. Bundan sonra İsrail için somut adımların atılması elzemdir. Aksi takdirde İsrail durmaz diyor. Yani Sayın Devlet Bahçeli esasında burada anlıyorum ki hani Katar toplantısına vurgu yaptığına göre İslam ülkelerine ve Türkiye'ye burada söz ediyor. Diyor ki artık somut adımlar atın. Yani İsrail'i durdurmak için efendim işte diplomatik ilişkilerin kesilmesi, ekonomik ambargonun uygulanması, bunlar tamamen 57 İslam ülkesi tarafından hayata geçirilsin diyor. Daha ötesi, eğer daha da çizgiler aşırılırsa İsrail'e fiili müdahalenin, askeri müdahalenin yapılması gerekir diyor. Daha önce de bunu ifade etmişti. Devam ediyor, diyor ki bakın burası çok önemli. Niye? Bugüne kadar söylediklerimiz ya da söylenen arkadaşlarımızın söyledikleri efendim evangelizm, kabalizm, efendim işte Tevrat'tı, Amelek'ti, Yeşay'dı gibi teopolitik konuların işte komplo teorisi olduğunu iddia edenler. Bakıyorsunuz şimdi sabah akşam ana akım medyada bunlar tartışılıyor. Sayın Devlet Bahçeli çok önemli bir şeye vurgu yapıyor. Bugüne kadar söylediklerimizin özeti. Diyor ki İsrail'in bütün bu gücü, bütün bu çılgınlıkları esasında bir akıldan güç alıyor. O akıl diyor, evangelist, kabalist akıl. Değerli dostlar, bu önemli. Yani Sayın Devlet Bahçeli gibi yıllardır reel siyaset yapan ve gerçekten de derin aklı ifade eden bir kişi tarafından evangelist, kabalist ve siyonist aklın ortaklığından bahsetmesi bugüne kadar söylediklerimizin ne kadar isabetli olduğunu da aynı zamanda gösteriyor. Ve diyor ki evangelist, siyonist, kabalist bir akıl Orta Doğu'yu paylaşıma kalkışmıştır. Orta Doğu'yu yeniden dizayn, Orta Doğu'yu yeniden paylaşım masası kurmuştur. O yüzden de dikkat edilmesi gerekiyor diyor. Yani açık net şekilde Orta Doğu'da reel politik durumun bir kenara bırakılarak ve devletlerin uyguladığı uluslararası ilişkilerin, reel politik ilişkilerin ve konjöktürün tamamen akıl dışı, akılın ötesine atılarak kabalist, siyonist ve evangelist akımlarla hareket edilmesi, bunların aklıyla hareket edilmesi gerçekten İsrail'in her an her şeyi yapabileceğini gösteriyor. Bu önemli cümleler. Devam ediyor ve diyor ki Kudüs'le ilgili yeni planlar var diyor. İsrail'in Kudüs'le ilgili yeni planlarının olduğu ortaya çıktı diyor. Zira Netanyahu biliyorsunuz geçtiğimiz gün işte Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakan değil de Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde, yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu döneme atıfta bulunarak diyor ki o dönemin başbakanı 1998 Mesut Yılmaz'ı Kudüs'te ağırladım, İsrail'de ağırladım diyor ve ondan 2700 yıllık bir İbranice yazılı bir taş levha istedim. Çünkü o levhada, taş levhada Kudüs'ün İsrail'e ait olduğu ifade ediliyordu. Yani esasında Yahudilerin Kudüs'te var olduğunu ifade eden bir lahit ya da adına başka bir şey neyse taş levha. Şimdi ama diyor Yılmaz bunu bana vermedi. Vermemesinin sebebi de o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan işte Sayın Recep Tayyip Erdoğan, o sayın demiyor da Erdoğan'dan korktuğu için vermedi diyor. Çünkü Mesut Yılmaz bana dedi ki diyor Netanyahu, bir İslamcı kesim var. O İslamcı kesimi temsil eden, onları işte provoke eden bir adam var. Adını biliyorsunuz siz diye söylediğini ifade ediyor. Erdoğan'ı kastediyor. Yani uzatmadan diyor ki ne istedi, ne verdiysem onu vermediler. Çünkü o bizim için önemliydi. İşte Bahçeli diyor ki bunu, yani 1998 yılındaki bir hadiseyi tekrar gündeme taşıması hayra alamet değil. Çünkü diyor Kudüs'le ilgili yeni bir plan yapıyorlar. Bu plana göre diyor Kudüs'ün İsrail'e ait olduğunu, Kudüs'ün tamamen İsrail'in başkenti olduğunu ve işte Süleyman Mabedi'nin yeniden yapılacağını artık açık açık tartışıyorlar, kafalarına koymuşlar. Bu da önemliydi. Yine devam ediyor. Diyor ki dünyaya meydan okuyan, burası çok önemli çünkü Sayın Bahçeli yepyeni bir pakttan bahsediyor, bloktan bahsediyor. Değerli dostlar, sık sık vurguluyoruz, anlatıyoruz, diyoruz ki farklı bir dünyaya doğru gidiyoruz. Yani artık o klasik blokların, ittifakların dağılacağı, onların paramparça olacağı yeni bir dönem geliyor. Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Donald Trump'la birlikte devlet aklını bir kenara bırakarak tamamen İsrail'in peşine takılıp ya da İsrail'in çemberine girerek bambaşka işler yapıyor. O klasik o ittifakları dağıtacak hamleler yapıyor. Orta Doğu'da gerçekten sabırların çok ötesinde, sabırları sınayan ve bıçağın kemiğe dayandığı bir hamleye işaret ediyor. Bir durumla karşı karşıyayız. O yüzden Bahçeli diyor ki Orta Doğu'da diyor dünyaya meydan okuyan İsrail ABD şer koalisyonuna, şer ittifakına karşı Rusya, Türkiye, Çin ittifakı yapılmalıdır diyor. Bakın bu da önemli. Bunun perde arkasında şu var, anlatayım. Yani cümleleri o kadar özenle seçip kullanıyor ki. Şimdi bir ittifaktan Sayın Devlet Bahçeli, Çin, Rusya biliyorsunuz bir zamanlar efendim komünizme karşı en büyük mücadeleyi vermiş milliyetçiler ve o partinin başındaki lider. Şimdi sosyalist Rusya'dan, hadi Rusya sosyalist değil artık, sosyalist Çin'le ittifaktan komünist Rusya'yla ittifaktan bahsediyor. Peki bu ne anlama geliyor? İşte yepyeni bir dünyanın geldiğini ifade ediyor, görüyor. Yani yeni bloklar artık NATO'nun çatırdadığı ve Avrupa'nın güvenliğinin kalmadığı ve bu güvenlik için Netanyahu'ya, düzeltiyorum, Donald Trump'a yalvardıkları bu durumu görerek, analiz ederek yeni bir blok öneriyor. Yeni bir ittifak öneriyor. Ve Türkiye, Çin, Rusya diyor ittifak kurarak evangelist, Siyonist ve aynı zamanda da işte bu küreselcilere karşı yeni bir durum ortaya koyabilirler. Yeni bir blok ortaya koyarak bu Orta Doğu'daki şer koalisyonunu durdurabilirler diyor. Bu da çok çok önemli bir çıkıştı. O yüzden bunu niye söyledi? Çünkü aynı zamanda hep bahsettiğimiz gibi bir tehditten, tehlikeden bahsediyor. Bölgesel savaştan bahsediyor ve bu savaşın özellikle Ukrayna-Rusya savaşının da küreselleşerek bir 3. Dünya Savaşı'na dönüşebilme riskini gösteriyor. O yüzden de yeni ittifaklar, yeni koalisyonlar öneriyor. Şimdi bakıyorsunuz dünyada önemli gelişmeler var. Yani işte Donald Trump İngiltere'ye gitti ki bu ziyaret de çok çok önemliydi. Bununla ilgili de bakın çok derinlemesine bir analiz yapacağım. Yani Sayın Devlet Bahçeli, evet bazılarınız diyebilir ki işte konuştu vesaire ama Ben bu konuşmanın önemli olduğunu düşünüyorum ve devleti yönetenlere, devletin kritik noktalarındaki kişilere önemli bir mesaj olduğunu düşünüyorum. İstihbarata, yani Milli İstihbarat Teşkilatı'na, Emniyet Teşkilatı'na ve Genelkurmay Başkanlığı'na, kısacası güvenlik birimlerine açık, net şekilde diyor ki her an her şeye hazır olun. Çünkü çılgınca hareket eden bir akıl var ve o akıl hiç ummadığımız zamanda Türkiye'ye saldırabilir. Benim özet olarak anladığım şey bu. Değerli dostlar, şimdi analizi kapatmadan önce bir istirhamda bulunmak istiyorum. Lütfen yorum yapın. Lütfen hype'line, hype'lama denen bir artık YouTube'un özelliği var. Yani videolarımızın ön plana çıkarılması için yapmanız gereken şey, beğeni yaptıktan sonra hype diye, hype'lama diye bir buton çıkıyor. Onu tıklayarak videolarımızı hype'layabilirsiniz. Yani kısacası Twitter kullananlar bilir. Retweet etme gibi bir şey, bunu yapalım lütfen. İkincisi, değerli dostlar, az çok demeyelim. Bakın, bu çalışmalarımıza katkıda bulunmak isteyebilirsiniz. Bu çalışmalarımızın daha ileriye giderek destek olabilirsiniz. Mesela katıl butonu var. Bu katıl butonunu kullanarak bizlerin bu çalışmalarına destek olabilirsiniz. Süper beğeni var, onu kullanabilirsiniz. Süper teşekkür kullanabilirsiniz. Tabii değerli dostlar, bunları yapan yapmayan herkes başımız gözümüz üzerine. Biz bu çalışmaları yapmaya, bunları sizlere anlatmaya elbette devam edeceğiz. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.